Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizle birlikte Stu versus bütün karakterler yapıyoruz. beşinci kayda girişim. Lex her yerde kesiyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi bütün karakterlerle Stu'yu bakalım ne kadar iyi, ne kadar güçlü. on sekiz bin kupaya kasacağım karakteri ne kadar iyi olacağını bir anlayalım. Zaten başka YouTuber'lardan da belki görmüşsünüz ama benden de bir izleyin. Beni de bir yorumumu anlayın arkadaşlar. Let's go. Stu Nita'yla ikisi de aldı öldü yani. Ama Nita'nın da canı çok fazla arkadaşlar. Bo, Bo'yu da aldı ya. Helal olsun. Yakında benden. Poco. Poco'yu alır ya. Poco'yu bence alır, aynen aldı aldı zaten. Cin, Cin. Cin belki. Aynen aldı ama Cin yani. Cin hem canı fazla hem çok fazla vuruyor. bin dört yüz bin beş yüz falan. Gale. Gale'ı da alır. Alır ama Gale da aldı.
In this first set, he does pretty well. The one that he lost was actually pretty close.
Evet şimdi Mike de yapıyor arkadaşlar. Tik. Tik geldi. Tik de hiç şans. <laughs> Tik de hiç gerçekten şans olmadı. Barley Reis'le yapıyor şimdi. Abi atışçılarda hiç şansı yok ki atışçıların şununla karakterde. Mike'ım var. Ya Barley'in de var da. Tik'in yok bence çok. Güzel aldı. <laughs> Aynı kafalar. Penny Reis gemici aldı. Ha bir tane daha vursaydı Penny alırdı bu arada diyor ama Penny'nin mermisi çok yavaş doluyor ya. Lulu dondursa alır. Aynen dondursa alırdı ama sütü aldı.
Throwers got beat down to three quick shots. Of course, these are just base level.
Ya biz konuşma oğlum ya. Evet. Yine boş boş konuştu Lex. Koltuğu da aldı ama ilk koltuğu, ay, ilk Stu koltuğu aldı arkadaşlar. Stu koltuğu ilk aldı. Ems, Ems alır. Ems alır. Aynen Ems alır abi. Ems o mesafeden çok iyi alır hem de. Carl, Carl duvarın dibindeyse rahat alırdı bu arada ama şimdi bir şey demiyorum. Bibi. Bibi alamaz. Bibi'nin hem canı fazla hem çok hızlı vuruyor. Bibi aynen alamadı. Bibi alamaz. Ya sen de alır ya. Sen de alır. Yani Stu sen de alır. Al lan. Hah. Güzel aldı.
Spike. Spike da alır ya. Ama Spike onun yanında olsa bir iki atar. Aynen aha. No, o büyük soktu Spike. Lan. Lan. Reklam. Lan. Evet arkadaşlar, trollendik. Mobile Legends reklamı çıktı. <laughs> Aha, Albay Raf. Uf.
Now, Brawl Stars is classified Stu as an assassin, so
Çok dibinde kaldı. Evet, Lex ve yine bomboş konuşmaları. Hiçbir şey anlamıyorum çünkü altyazılar açık değil. Let's go. Stu versus Daryl. Daryl'da. Daryl yakın. Hiç şansı yok. Herhalde yakıncılara geçtiler. Hiç şansı yok arkadaşlar Stu'nun. Edgar. Edgar belki bak. Edgar aldı ya. Ama Edgar da can basıyor abi orada. Can alıyor. Mortis, Mortis alamazsın abi. <laughs> Mortis alamazsın. Şaka ya. Rahat alır. Tabi. Aa, Crow. Abi Crow'un aksi olsa çok rahat bu arada Crow alır. Aha aynen. Aksiyle yaptı. Çok rahat alır abi. Leon'la mı? Ha, nasıl bildim? Nasıl bildim gördün mü? <laughs> Leon zaten yakından manyak atar. Da ben Leon'u sevmiyorum abi. Leon. Ben üçe üç modlar karakterini seviyorum arkadaşlar. Leon yani üçe üç mod değil bence.
I know, I know what you're thinking. Why isn't Colette in the assassin?
Yine boş boş konuşursun oğlum ya. Evet arkadaşlar, Lex yine boş konuştu. Geçelim. Stu Brock. Ne olur ya. Uzakçılar mı geçti bu arada? Abi sekiz bit bu oyunda zaten mesafesine getirse nasıl alamaz ki bir karakter. Canı hem fazla hem çok vuruyor abi. Tek oyundaki canı fazla ve çok vuran karakterlerden biri tek sekiz bit. Bir alırsın ya. Bir. Aa, B'nin yeni baldan ceket özelliği geliyor. Çok güzel abi. Çok mükemmel o ya. Arkadaşlar çok güzel o ya. Baldan ceket. Yeni. Onu ben belki sekiz yüz sekiz yüz elliye kasarım öyle. Byron'un hiç şansı yok. Byron çok. Byron hiç şansı yok. Ay Amber. Aha Amber bak. Atışlar çok birbirine benziyor.
So in the long range fight, he stacks up pretty well.
Story soktu. Hadi bakayım.
Now, his range isn't as
Aha Jessie. Saf gümüş Jessie. Oha yirmi sekiz can kolunu. Pam. Pam teyze. Abi yakınına getirmişsiniz. Yıldız gücünü getirmişsiniz. Daha nasıl alacak zaten?
Tara Tara yakından sokar ki. Tabii oğlum Tara iyi. Yakındakiler sadece öküzler sanıyorlar ama yakında sadece öküzler yok yakın karakterlerde. Bo da var mesela. Pam de var. Tara da var. mister P, mister P alırsın ya. mister P Stu'yu çok rahat alamaz. <laughs> Sprout. Abi çalıya getirmişsiniz. Heh, iyi bari Stu aldı. Stu çok bu arada iyi. Ha, Surge'ü de alırsan zaten baba ya. Aldı. Aldı saydım ben, aldı.
So he won most of them, and he lost All in all, though, not bad.
Abi konuşma konuşma. Bıktık ya. Evet arkadaşlar, şimdi Shelly versus Stu yapıyoruz. Abi Shelly yok ya. Hiç şansı yok ki Stu reisinde. Bul mu? Aynen bul. Yakıncı karakterlere geçtik zaten. Speaks Oxybull. Primo abi, Primo'nun canı çok fazla bu arada. Alamazdın zaten. Rosa Rosa'yı da alamaz. Abi bunlar yakın yani. Karakterlerin kendine özel özellikleri var arkadaşlar. Tank karakterleri mesela yakınlık özellikleri var. Uzakları mesela uzaktan fazla vurma. Yani bak mesela bu yaz yavaş vuruyor.
Yeah. If you find yourself in that situation, I would suggest you hit one shot, use a super, and put some distance between you and that other brawler as quick as possible.
Fazla vuruyor ama canı fazla. Ama çok yavaş.
So then, how good is Stu?
Bitiyor mu lan?
In my opinion, he is
Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirmiş Lex. Oğlum sus, ne konuşuyorsun? Evet arkadaşlar, Lex videosunu bitirmiş. Bizden de bu kadardı arkadaşlar. Daha güzel videoların istiyorsanız video like atmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bugün Stu'yu bakalım hangi karakterleri rahatça yenebildiğini anlamaya çalıştık. Videomuz böyleydi. Görüşürüz. Bay bay.